Merhaba Kartallı çocuklar. Ben Hürriyet Kreşi'nden Fatma Öğretmen. Bugün sizlere Scamper adlı, yani yaratıcı düşünce becerilerini geliştirecek bir oyun oynayacağız. Oyunumuz karşılıklı soru cevap şeklinde de gitmektedir. Sorumuz, evde hangi hayvanı beslemek isterdin? Neden? Ona hangi ismi vermek isterdin? Hayvanlarımız, ben buraya çeşitli oyuncaklar koydum. Penguen, fok balığı, sincapımız ve kutup ayımız mevcut. Beslemek istediğin hayvanı siz çeşitlendirebilir, çizebilirsiniz. Sizlere göstermiş olduğum Scamper oyununu yaparken keyifli bir video çekip benimle sizleri izlememi sağlarsanız çok mutlu olacağım. Sizlerden gelecek olan videoları heyecanla bekliyorum. Ne diyorduk? Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.